Merhaba. Bu hafta adeta iki farklı piyasa izledik. Gerçekten de öyle. Bir yanda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam edeceği beklentisiyle coşan, rekor üstüne rekor kıran bir iç piyasa vardı. Diğer yanda ise Davos'tan gelen jeopolitik gerilim haberleriyle tetikte bekleyen bir küresel piyasa. Haftanın hikayesi aslında bu iki gücün bilek güreşiydi.
Yani 16 Ocak'ta endeksin 12.668 puanla rekor kırmasıyla başladı. Piyasayı bu kadar coşturan neydi? Sadece bir faiz indirimi beklentisi miydi?
O sadece beklenti değil, beklentinin somut bir veriye dayanmasıydı aslında. Şöyle ki, Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi var. Orada yıl sonu enflasyon beklentisi %23'lere geriledi.
Bu ciddi bir düşüş.
Çok ciddi. Bu yatırımcı için şu anlama geliyor. Enflasyon düşüyorsa Merkez Bankası'nın faizleri indirmek için daha fazla alanı var demektir. Yatırımcı basit bir hesap yapıyor. Paramı %20-25 faizle mevduata mı yatırayım yoksa daha yüksek getiri potansiyeli olan borsaya mı yöneleyim? Cevap borsa olunca para hisse senetlerine akmaya başladı ve endeksi yukarı taşıdı.
Anladım. Yani klasik bir alternatif maliyet oyunu. Bu rüzgar pazartesi günü de devam etti ve endeks 12.747 puanla yeni bir rekor kırdı. Ama tam da bu rekor kutlamalarının ortasında raporda dikkatimi çeken bir anomali var. OTOKAR hisselerindeki sert düşüş. Sanki partideki ilk tatsız olay gibi.
Çok doğru bir benzetme. Endeks tavan yaparken OTOKAR taban oldu resmen. Sebebi şirketin Romanya'daki bir otobüs ihalesindeki gecikme yüzünden yaklaşık 192 milyon Rumen leyi, yani neredeyse 40 milyon euroluk bir tazminat talebiyle karşılaştığını duyurması.
O büyük para.
Çok büyük. Bu haber hissede %9,5'luk bir deprem etkisi yarattı. Aynı gün gram altının 6500 liraya dayanması da manidardı. Bu piyasanın bir gözü rekorlardayken diğer gözüyle güvenli liman aradığının, yani bir miktar tedirginlik olduğunun ilk sinyaliydi.
Salı gününe geldiğimizde rekor serisi devam ediyor, endeks 12.805'i görüyor ve yılbaşından bu yana getiri %13'ü aşıyor. Ama aynı sırada dünyanın gözü Davos'ta. Raporlar ABD Başkanı Trump'ın Grönland'ı satın alma ısrarı ve Avrupa'ya tarife tehditleri savurmasıyla ortamın gergin olduğunu söylüyor. Borsa İstanbul bu küresel gerilimi neden hiç umursamadı peki?
İşte burası çok ilginç. Küresel piyasalar diken üstündeyken Borsa İstanbul'a seçici bir para girişi vardı. Özellikle de savunma sanayi hisselerine.
Suriye'deki gerilimden dolayı mı?
Aynen öyle. Suriye'deki gerilim tırmandıkça yatırımcılar bu sektördeki şirketlerin karlılığının artacağını fiyatlıyordu. Hatta ASELSAN bu yabancı alımlarının gücüyle tarihinde ilk kez 340 lirayı test etti ve endeksteki ağırlığı %10'un üzerine çıktı. Yani piyasa küresel riskleri değil, yakın coğrafyadaki sıcak çatışma potansiyelini satın alıyordu.
Ve sonra çarşamba günü o satın alınan hikaye bir anda değişti. 21 Ocak'ta endeks %0,61 düştü. Ama asıl olay endeksin lokomotifi haline gelen Aselsan'ın neredeyse %10 düşüşle taban olması.
Bir günde ne değişti de kahraman birden gözden düştü?
Değişen şey hikayenin kendisiydi. Suriye'de 4 günlük bir ateşkes ilan edildiği haberi düştü ajanslara. Bu haber savaş beklentisiyle şişen savunma sanayi hisselerinde ani ve çok sert bir kar satışı dalgası başlattı. Savaş beklentisi bittiyse bu hisselerde daha fazla durmanın anlamı yok diyenler satışa geçti.
Anladım. Beklenti bitti, satış başladı.
Tam olarak. ASELSAN gibi piyasa değeri devasa bir hisse taban olunca bütün endeksi peşinden sürükledi. Piyasanın ne kadar tek bir hikayeye odaklandığını ve o hikaye değişince ne kadar kırılgan olabildiğini gördük o gün.
İnanılmaz. Ve haftanın son işlem günü Perşembe'ye geldiğimizde bu sefer bütün gözler Ankara'ya, Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrildi. Beklenti oldukça netti sanırım, 150 baz puanlık bir indirim.
Evet, piyasa bu indirimi neredeyse tamamen fiyatlamıştı. Önceki gün Davos'tan gelen Trump'ın Avrupa'ya yönelik tarifeleri durdurduğu haberiyle oluşan küresel iyimserlik de eklenince piyasa güne pozitif başladı. Ancak kimse karar öncesi büyük bir pozisyon almak istemediği için öğleden sonra hacim düştü ve endeks bekleme moduna geçti. Haftanın finalini Merkez Bankası'nın kararı ve vereceği mesajlar belirleyecekti.
Bu genel tabloyu anladık. Ama asıl hikayeler bu büyük dalgalının altında kalan, kendi fırtınalarını yaşayan şirketlerde gizli sanki. Mesela endeksi tek başına sırtlayan ASELSAN bir gün kahramanken ertesi gün nasıl bir anda gözden düştü? Ya da Kiler Holding'deki bu akıl almaz yükselişin sırrı ne? İşte bu tür şirket hikayelerinin derinlerine inmek, finansal okuryazarlığı bir üst seviyeye taşıyor. Bu arada bu analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sizinle daha fazla konuyu bu şekilde masaya yatırabiliriz.
Kesinlikle, çünkü büyük endeks rakamlarının arkasındaki insan ve şirket hikayelerini anlamadan piyasayı anlamak mümkün değil. Şimdi o hikayelere daha yakından bakalım.
O zaman haftanın en çok konuşulan hissesi Aselsan'la başlayalım. Tarihi zirveden bir günde taban fiyata. Bu durum hissenin hikayesinin bittiği anlamına mı geliyor yoksa bu sadece bir türbülans mı?
Bu tam olarak kısa vadeli beklentilerle uzun vadeli gerçekliğin çarpıştığı an. Kısa vadede evet, hisse ateşkes haberiyle sarsıldı çünkü o savaş primi denilen şey ortadan kalktı. Raporda Bank of America gibi yabancı kurumların bu yüksek seviyelerden satış yaptığı spekülasyonu da yer alıyor.
Hı hı.
Ancak uzun vadeli resme baktığımızda bambaşka bir şey görüyoruz. Aselsan'ın elinde 7 milyar doları aşan devasa bir sipariş birikimi var. Bu çok önemli bir veri. Hatta bu sert düşüş yaşanırken bile iş yatırım hedef fiyatını 402 liraya yükseltip al tavsiyesini korudu. Yani özetle hissenin jeopolitik haberlere olan hassasiyeti devam edecek ama şirketin temel gücü ve geleceğe dönük iş potansiyeli yerli yerinde duruyor.
Peki ya OTOKAR? Romanya'dan gelen bu tazminat haberi tek başına %9,5'luk bir düşüşü haklı çıkarır mı? Yoksa piyasa bu haberi şirketin proje yönetiminde daha derin sorunlar olabileceğinin bir sinyali olarak mı okudu?
Bu harika bir soru. Piyasa sadece o 40 milyon euroluk potansiyel nakit çıkışını fiyatlamadı, aynı zamanda bir belirsizliği de fiyatladı. Acaba bu tür başka sorunlar da çıkar mı endişesi hisseye satış getirdi.
Doğru.
Ancak Otokar'ın da ASELSAN gibi güçlü temelleri var. Zırhlı araç ihracatından elde ettiği döviz bazlı gelirler ve sektördeki sağlam konumu.
Zaten analistlerin de kafası karışık bu konuda. Mesela Deniz Yatırım bu düşüş bir alım fırsatıdır diyerek al tavsiyesini korurken Halk Yatırım daha temkinli, bekleyip görelim diyerek tavsiyesini tut olarak belirtmiş. Rapordaki genel kanı şirketin bu krizi yönetme becerisinin hissenin geleceğini belirleyeceği yönünde.
Ve geldik haftanın, hatta belki de son yılın en inanılmaz hikayesine, Kiler Holding. Rapor, hissenin 2025 yılında %829 gibi inanılmaz bir prim yaptığını söylüyor. Bu bir başarı hikayesi mi yoksa arkasında başka bir şey mi var?
Bu aslında piyasada güdülen sürü davranışının ders kitaplarına girecek bir örneği. Evet, şirketin bilançosunda brüt kârda %88'lik, FAVÖK'te %229'luk artışlar gibi bazı olumlu gelişmeler var. Ancak rapordaki tüm uzman görüşleri bu parabolik artışın temel analizle açıklanamayacağı konusunda birleşiyor.
Yani rakamlar bu fiyatı desteklemiyor.
Hiç desteklemiyor. Fiyat şirket gerçeklerinden o kadar kopmuş ki artık tek alım nedeni başkalarının da alıyor olması. Bu tam bir finansal müzikli sandalye oyunu ve müzik durduğunda ayakta kalmak çok zordur.
İnanılır gibi değil. Raporun en çarpıcı detayı ise şirket yönetiminin Eylül 2025'te yaptığı açıklama. Diyorlar ki, olağandışı fiyat hareketlerini açıklayacak özel bir durumumuz yok. Yani şirket yönetimi resmen çıkıp bizim de bu yükselişten haberimiz yok diyor. Bu bir yatırımcı için koşarak kaçmasını gerektiren en büyük kırmızı bayrak değil midir?
Kesinlikle öyledir. Şirket yönetiminin biz de bilmiyoruz demesi, müziğin yavaşladığının en net işareti olabilir. Rapor, uzmanların manipülasyon ve fahiş değerleme uyarılarına geniş yer veriyor. Yani düşük likiditeli, az sayıda hissenin işlem gördüğü bir tahtada organize alımlarla fiyatın yapay olarak şişirildiği yönünde ciddi şüpheler var.
Anladım.
Bu nedenle uzmanlar özetle diyor ki bu fiyattan sakın almayın, bu trenin son durağı bir uçurum olabilir. Ani ve çok sert bir düzeltme riskinin altı özellikle çiziliyor.
Gerçekten de çarpıcı hikayeler. Peki bu yoğun haftayı geride bırakırken önümüzdeki hafta yatırımcıların takviminde neler olmalı? Piyasayı neler bekliyor?
Önümüzdeki haftada en az bu hafta kadar kritik 3 ana başlık var. Birincisi 23 Ocak Cuma günü Türkiye'nin uluslararası finans arenasındaki karne günü. Kredi derecelendirme kuruluşları Fitch ve Moody's Türkiye değerlendirmelerini açıklayacak. Beklenti notların korunması yönünde ama gelecek herhangi bir sürpriz piyasada ciddi dalgalanma yaratabilir.
İkinci başlık okyanus ötesinden, ABD Merkez Bankası Fed'den geliyor sanırım.
Aynen öyle. 28 Ocak'ta Fed'in faiz kararı var. Faizi değiştirmeleri beklenmiyor ama asıl önemli olan Fed Başkanı'nın toplantı sonrası yapacağı konuşmanın tonu. Yani faizleri arttırmaya hevesli, sıkı para politikasını savunan bir şahin gibi mi? Yoksa ekonomiyi desteklemek için faizleri düşük tutmaya meyilli bir güvercin gibi mi? İşte bu ton dünyanın geri kalanına ve bizim gibi gelişen piyasalara akacak paranın musluğunu açar ya da kapatır.
Üçüncü ve son başlıkta yine ABD'den ama bu kez teknoloji devlerinden. Neden İstanbul'daki bir yatırımcı Apple'ın ne kadar iPhone sattığını önemsemeli?
Çünkü bu şirketler artık sadece birer teknoloji şirketi değil, küresel risk iştahının barometresi.
29 Ocak haftasında Apple, Microsoft, Tesla gibi devler bilançolarını açıklayacak. Eğer bu şirketlerden beklentilerin altında karlar, zayıf satış rakamları gelirse bu küresel bir riskten kaçışı tetikler. Yatırımcılar dünya ekonomisi yavaşlıyor diyerek güvenli limanlara kaçar ve bu kaçıştan bizim gibi piyasalarda olumsuz etkilenir. Tam tersi, güçlü sonuçlar gelirse bu küresel borsalara ve Borsa İstanbul'a yeni bir alım dalgası getirebilir.
Harika bir özet. Kısacası içerideki faiz indirimi beklentisiyle rekorlarla başlayan, Suriye'den gelen bir ateşkes haberiyle yön değiştiren ve birkaç hissenin inanılmaz hikayesiyle damga vurduğu bir haftayı geride bıraktık.
Olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Finansal kararlarınızı vermeden önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanız ve profesyonel bir danışmana başvurmanız kritik öneme sahip.
Elbette. Ve haftayı bir düşünceyle kapatalım. Bu hafta gördük ki Merkez Bankası'nın politikaları gibi yerel dinamikler piyasayı rekor seviyelere taşıyabiliyor. Peki önümüzdeki dönemde Fed'in alacağı kararlar, kredi notları ve okyanus ötesindeki teknoloji devlerinin performansı gibi küresel faktörler içerideki bu iyimser havayı ne yönde etkileyecek? Sizce önümüzdeki aylarda rotayı yerel beklentiler mi yoksa küresel rüzgarlar mı belirleyecek? Bu soru üzerine düşünerek haftayı kapatalım.